Doktor Mehmet Azimli Hocam, Doçent Doktor Abdülhalim Oflaz Hocam, Doktor Ayşe Çekiç Hocam, Doktor Ahmet Gülenç Hocam ve Abdullah Yaşın Hocam. Buyurunuz sayın hocalarım.
Evet, gördüm. Allah razı olsun. Sizi görünce diyorum bu Şeybani tipi var amcada. Yani buradaki Kürtlerin bir kısmı da Şeybani'dir ama artık yapacak bir şey yok. Benim köken Kürttür, Araplaşmış. Araplar Kürtleşmiş, böyledir yani. Neyse. Hepsi aynı şeye çıkıyor. Allah razı olsun.
Kıymetli misafirler, tekrar programımıza hoş geldiniz. Benim için özel bir oturum. Kendisinden tarihi öğrendim, İslam tarihi usulünü öğrendim. Kıymetli hocam Profesör Doktor Mehmet Azimli hocamla aynı oturumda olmanın onurunu yaşıyorum. Kıymetli misafirler, sıralamada küçük bir değişiklik yapacağız. İlk sözü Abdullah Yaşın hocama vereceğiz. Abdullah Yaşın hocam birçoğumuz tanırlar. Şırnak'ta, Cizre'de, bölgede hemen hemen herkes tanır. Onlarca, 10 tane kitabı var hocamın. Hemen hemen her sempozyumumuza katkı sunuyor ve kendi imkanlarıyla Cizre'de bir müze kurdu. Yıllardır kendi imkanlarıyla şehrimizin ilim, irfan, kültürüne hizmet ediyor. Kendisi yine bu programımızda yer almış. Bu vesileyle de teşekkür edip sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Başkanım, saygıdeğer bilim adamları, değerli hanım kardeşlerim ve değerli hemşehrilerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. İbnü'l-Esîr, İzzeddin Ebu'l Hasan Ali bin Muhammed el-Cezeri ve kitabı El-Kamil kitabı. 12 Mayıs 1160 yılında Cizre'de, yani Cezire İbn Ömer'de doğdu. Bu yüzden İsmine Cezeri deniyor. Aile olarak İbnül Esir ile ifade ediliyorlar. Esir, köle anlamında değildir. Esir, Arap alfabesinin 5. harfi olan F, yani ağza, dile vurulan F, yani anlamı gökyüzündeki ışık demektir. İbn-i Esir İzzeddin temel eğitimini Cizre'de gördü. 21 yaşındayken hacca gitti. Medine ve Mekke'de bazı alimlerden hadis öğrendi. Dönüşünde bir süre Bağdat'ta kaldı. Zamanın önemli alimlerinden Şafii Fakihi, Şeyh Ebu Kasım Yaiş ve hadisçi İbn Sükeyne'nin yanında derslere devam etti. Sonra Cizre'ye döndü. Ailesiyle birlikte 1183 yılında Musul'a yerleşti.
Ya abi arka tarafa şey sempozyum afişini koyalım.
Babasının Musul Atabeyi İmadettin Zengi döneminde, yani 1127-1146 civarlarında Vezir Cemaleddin'in Cizre'deki naibi Kutbettin Mevdud bin İmadettin Zengi devrinde ise Cizre Divanul Haracı'nın reisi olduğu, aynı zamanda ticaretle ve Kasra Hırab adlı köyü ile Akime köyündeki çiftliğinde tarımla uğraştığı öğrenilmektedir.
Evet, olmaz.
Musul'a göç etti, asıl tahsilini burada yaptı. Ebu Temmam, Buhturi ve Mütenebbi'nin divanları başta olmak üzere pek çok şiir ezberledi. Nahiv, lugat ve beyan ilimlerini öğrendi. Hayatını okumak ve tahsil etme, ders verme ve eser yazma ile geçirmiştir. Musul ve Bağdat'ta öğrenim görmüştür. İbn Esir İzzeddin, Musul'da oranın hatibi Ebu'l Fadıl Abdullah bin Ahmet et-Tusi'den ve Ebu'l Faraç Yahya Es-Sakafi, Bağdat'ta da Şafii Fakih Ebu'l Kasım Yaiş bin Sadaka'dan, Ebu Ahmet Abdülvahhab bin Ali el-Sufi'den, Şam'da Zeynel Umana'dan ve başkalarından hadis öğrenimini görmüştür. Kısa sürede şöhreti yayıldı. Bağdat'a birkaç sefer Musul Atabey'in sözlü mesajlarını götüren emin bir elçi olmuştur. Bağdat'ta meşhur alim Abdülmu'in bin Kuleyb kütüphanelerindeki kitaplardan yararlandı. Ayrıca temin ettiği resmi belgelerden yararlandı. Musul Atabey'in elçisi olarak Dımışk yani Şam, Halep ve Kudüs'e gitti. Hem sefaret görevini yerine getirdi hem de birçok muhaddis, fakih, kurra ve nahivciden çeşitli bilgiler aldı.
İbnü'l-Esîr İzzeddin el-Cezerî Kudüs fethinden sonra Dımışk'ta Yüce Kürt komutan Salahaddin Eyyubi ile görüştü. Kudüs'ün fethinden sonra 1188'de Dımaşk'ta Salahaddin Eyyubi ile görüşen ve Hittin Savaşı'nın cereyan ettiği alanı gezen İbnü'l-Esîr aynı yıl hükümdarın Antakya Pirinkesliğine karşı düzenlediği sefere Musul askerlerinin yanında tarihçi olarak katıldı. Ardından Musul'a döndü ve ölümüne kadar hayatını Atabek Bedrettin Lu'lu'un himayesinde geçirdi. 603'te yani 1207'de tekrar hacca, 626'da da Halep'e gitti. İbn Hallikan, İbnü'l-Esir'in bu Halep ziyaretinde El-Melikul Aziz'in Atabey'i Şehabeddin Tuğrul tarafından saygın bir misafir olarak ağırlandığını bizzat gördüğünü söyler ve Vefayat adlı eserinde onu mütevazi, ahlak ve fazilet abidesi bir alim olarak tanıtır. Kendisinin de onun ilminden istifade ettiğini belirtir. İbnü'l-Esir 1230'da tekrar Dımışk'a gitti. Müslüdüşşam Kasım bin Sasra ve Zeynül Ummenna bin Asakir'den sema yoluyla hadis aldı. Ertesi yıl Halep'e ve oradan da fazla gecikmeden Musul'a döndü. Çocukluğundan beri tarihe karşı büyük bir merakı vardı. İslam'ın doğduğu yerleri hem görmek hem de yazacağı kitap için kendisi tarafından bölgeyi incelemek, rivayetlere bağlı kalmamak, her şeyi gözlemlere dayandırmak için birkaç kez Hicaz'a gitti. Hatta Abbasi halifeleri ve yönetimleriyle ilgili tarihi vesikaları topladı. Bu uzun ve yorucu seyahatlerden sonra Musul'a dönerek evine kapandı ve bu değerli eserlerini yazmaya başladı. Dünyaca meşhur bir tarihçi, muhaddis, diplomat ve alim olan İbnü'l-Esir İzzeddin El-Kamil adında 12 ciltlik bir tarihi vardır. Eserin dili Arapçadır. Yazarlar en çok güvenilen ve yararlanan bir kaynak olarak gösterirler. Kendisi de tarafsız, sağlam ve güvenilir bir zattır. Umumi tarih kitabı şeklinde yazılan eser, yaratılıştan kendi zamanına kadar olan bütün olayları kronolojik olarak ele alır. Eserinde yazdığı ön sözde tarihçiliğiyle ilgili belli başlı esasları tespit etmiştir. Bu eser Bahar Yayınları tarafından İslam Tarihi adı altında Türkçe'ye çevrilmiştir. El-Kamil fi Tarih'in ilk tenkitli neşri meşhur oryantalistlerden C.J. Tomberg tarafından 1851-1876 yılları arasında yapılmıştır. Bunu 1883 yılında Mısır'da yapılan baskılar takip etmiş, 1965 yılında Beyrut'ta basılmış, Türkçe'ye de çevrilen eser tarihçilerin klasik kaynaklarından en önemlisini teşkil etmektedir.
Orta Çağ tarihiyle ilgilenen yerli ve yabancı tarihçiler onu tanımak, eserini okumak zorundadırlar. Yoksa ilmi çalışmaları eksik kalır. Bu nedenle tüm dünya Orta Çağ akademisyenleri onun üzerine, onun eserine müracaat etmektedirler. El-Kamil'in ilk 7 cildi daha ziyade Ebu Cafer el-Taberi'ye istinat etmiş, onu öz edip senetlerini çıkarmış ve bir tek rivayetle iktifa etmiştir. Bununla beraber Taberi'nin kastı olarak ve kasıtsızca terk ettiği şeyleri İbnül Kelbi, El-Mubarrad, El-Balazuri, El-Mes'udi gibi diğer kaynaklardan alarak tamamlamıştır. Müslüman Arapların İslamiyet'ten önceki meşhur olayları olan Eyyam-ı Arap, Arap günleri Hicri 1. asırda Kays ve Taglib oymakları arasındaki olayları, Arapların Sinde taarruzları ve buna benzer meseleleri adı geçenlerden almıştır. Kitabın geri kalan ciltlerine gelince İbnül Esir İzzeddin eline geçen bütün kaynaklardan yararlanmıştır. Bundan dolayı kitabı haklı olarak Müslümanların 628 Hicri olan 1232 miladi yılına kadar olan siyasi tarihleri hakkında yazdıklarının en mükemmel ve bir özü sayılmaktadır. Ayrıca İbnül Esir nakillerinin sağlamlığıyla kendini gösterir. Hatta bazen yararlandığı kaynakları tenkit eder. Örneğin Taberi, Şahristani ve nakillerde bulunduğu diğer bazı alim ve tarihçileri hakkında yerinde tenkitleri vardır. El-Kamil Fit Tarih adlı eseriyle haklı bir şöhrete kavuşan İbnül Esir aynı zamanda hadiste hafızlık derecesine ulaşmış, usul-i hadis, siyer, edebiyat, ensab ve Eyyam-ı Arap'ta da üstad sayılmıştır. Evi her zaman alim ve ediplerle dolup taşardı. Hafızası çok kuvvetli, zeki ve mütevazi bir insandı. Makam ve mevki sahibi olmayı istememiş, kendisine itibar gösteren zengilerin ve Eyyubilerin en yaptıkları bütün teklifleri geri çevirmiştir. El-Kamil'de önemli mevkilere çıkmış nice devlet adamının hiç beklenmediği anda nasıl perişan bir hale düştüğünü anlattıktan sonra geçimini sağlayacak geliri olan bir insanın resmi görev almamasını tavsiye eder. İbn Kesir onun Musul hükümdarlarına vezirlik yaptığını söylerse de bu doğru değildir. İbn Esir rivayetleri değerlendirirken ihtiyatlı davranmasıyla haberleri tahlil ve tenkit süzgecinden geçirdikten sonra kullanmasıyla ve yalnız güvenilir kaynaklara başvurmasıyla tanınmıştır. Bu tarihçi sıfatıyla geçmişe ait bilgilerden, örnek hadise ve tecrübelerden faydalanılması gerektiğini, tarihin iyi ve kötü yönleriyle tekerrürden ibaret olduğunu, dolayısıyla insanların ondan ibret alarak kendilerine yön vermelerini ve ahiret hayatı için de azık hazırlamalarını tavsiye eder.
İbn-i Dübeysi, Şehabul Kusi, Mecdudun bin Ebu Cerade, Ebu'l Kasım Şeref bin Asakir, Ebu Sa'id Sungur el-Kudai, Ebu'l Fazl bin Asakir ve İbn Hallikan ondan rivayette bulunmuşlardır. Birkaç kez Musul Zengi hükümdarı tarafından Bağdat'a diplomat ve elçi olarak gönderilmiştir. Bağdat'taki devlet yöneticileriyle görüşmüş, önemli işler başarmıştır. Daha sonra hizmetinde bulunduğu Zengi Atabeylerin tarihini kaleme almıştır. Ömrünün son yıllarında kendisini hadis ilmine vererek ilerlemiş yaşına rağmen hadis alanında öğrenci yetiştirip özellikle sahabi biyografilerine ve hadis ravilerinin nispetlerine dair eserler verdi. Usdul Gâbe fi Ma'rifetis Sahabe adlı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri hakkında alfabetik sıra ile meydana getirdiği bir lügatı olup 7554 sahabe adı içinde bulunmaktadır. Bu eser çok büyük bir çalışmanın neticesinde meydana getirilmiştir. Hadis usulü ilminde ve diğer İslami dallarda çok önemli olan bir eserdir. Ayrıca El-Samani'nin Kitab-ı Ensab'ından El-Lubab adlı altında meydana getirdiği bir hülasası vardır. İbnül Esir'in de yazmış olduğu Lübab kitabını da Suyuti Lübab el-Lubab adı altında özleştirmiştir. İbnül Esir rivayetleri değerlendirirken ihtiyatlı davranmasıyla haberleri tahlil ve tenkit süzgecinden geçirdikten sonra kullanmasıyla ve yalnız güvenilir kaynaklara başvurmasıyla tanınmıştır. Bir tarihçi sıfatıyla geçmişe ait bilgilerden, örnek hadise ve tecrübelerden faydalanılması gerektiğini, tarihin iyi ve kötü yönleriyle de tekerrürden ibaret olduğunu, dolayısıyla insanların ondan ibret alarak kendilerine yön vermelerini ve ahiret hayatı için de azık hazırlamalarını tavsiye eder. İbn-i Esir İzzeddin, Hicri 25 Şaban 630, miladi 6 Haziran 1233 yılında Musul'da vefat etmiştir. Allah onu ve kardeşlerini affetsin, amin. 1939 yılında yaptırılan bir kubbesi bulunmaktadır. El-Kamil fit Tarih 1. ciltteki önemli konular. Önsöz, İslam'da tarih kullanmanın başlaması, zaman kavramı, yaratılışın başlangıcı ve ilk yaratılanlar, kalem ve kalemden sonra yaratılanlar, gece ve gündüzün yaratılışı, İblisin kıssası, Adem'in yaratılışı, Allah'ın Adem Aleyhisselam'a öğrettikleri, Hazreti Adem'in cennete girmesi ve çıkartılması, Adem ve Havva'nın yeryüzüne indirilmesi, Hazreti Şit Aleyhisselam, Yer, Tahmaz, Cemşit ve Dahak'ın hükümdarlığı, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın zürriyeti, Feridun'un hükümdarlığı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam, Kabe'nin inşası, kurban etme kıssası, Nemrut ve helaki, Hazreti Lut Aleyhisselam, Hazreti Sara, Hazreti Eyüp Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Harun Aleyhisselam, Karun kıssası, Keykubat, Hazreti Elyasa Aleyhisselam, Hazreti Eşmuil Aleyhisselam, Hazreti Davud Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam, Fars hükümdarları, Feridun'un hükümdarlığı, Babil hükümdarı Bahtun Nasır, İskender, Hazreti İsa Aleyhisselam, Roma hükümdarları, Ashab-ı Kehf, Hazreti Yunus Aleyhisselam, Sasaniler, Fil vakası, Hazreti Muhammed Aleyhisselam, diğer ciltlerde zamanına kadar olan bütün olayları bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum.
Çok kıymetli katkıları için biz de kıymetli Abdullah Yaşın hocama çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de sunumunu yapmak üzere sözü Profesör Doktor Mehmet Azimli hocama veriyorum. Sayın hocam, buyurunuz.
Evet, teşekkür.